Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün top lane'de meta'ya bir girdi bir daha düşmedi. Verse'de oynandı. To- solo queue'da oynanıyor. Değişik bir karakter. Bugün gençler size shen oynuyoruz. Shen Shen. Bu karakter var ya, meta'ya bir girdi. Tam girdi. Buff'lar geldi. Buff'lar geldi. Bundan sonra top lane'de takır takır herkesi kesiyor. Şimdi Shen oynayacağız gençler. Shen solo carry de atabiliyor. Ulti atıp insanları da kurtarabiliyor. Adam da kesiyor. Hem tank hem vuruyor. Tamam mı gençler? Şimdi bunu oynayacağız. Bir de bunu Ignite'le oynayacağız. Tamam mı? Neden Ignite'le oynayacağız? Şimdi siz diyeceksiniz ki abi ulti attıktan sonra diyeceksiniz lane'e nasıl gideceksin? Onun için T P alman lazım. Hayır. Burada bir değişiklik yapıyoruz gençler. Teleportun amacı ulti attıktan sonra lane'e atmak için değildir. Teleportun amacı split push atarken gidip takım savaşına dahil olmak içindir teleport. Ama bizim böyle bir ihtiyacımız yok. Var mı? Yok. Ulti ile zaten dahil olabiliyoruz. Bu yüzden teleport değil, ignite. Ignite alıp hem karşımızdaki adamı kesiyoruz. Tamam mı? Hem adamı kesiyoruz. Hem de lane'imizi kazanıyoruz. Ultilerimizi atıyoruz. Gidiyoruz. Tamam mı? Budur olay. Şimdi karşımızda Yone var. Yone. Aa, rünlerimizi söylemedik gençler. Rünler kalkandan zombileme rünü var. Bir kere. Ve Uygar ve Mert'le oynuyorum. Birazdan onların yanına da giderim. Kalkanla zombileme rünü karakterde bayağı kuvvetli. Mesela kalkanımızı çektik. Bam. Gördünüz mü? Kalkan da zombileme rünü oldukça iyidir. Şimdi biz iki level olacağız. Buradan şöyle bir ufak bir giriş yapalım. Selamun aleyküm diyelim abimize. Ölmedi biliyor musunuz? Yani. Yani bir şey demek istemiyorum. Bu kadar yani. <laughs> Ölmeyeceğini biliyordum aslında. Ama sıkıntı yok gençler. Şimdi karşı jungle gelirse işte o zaman sıkıntı olur. Karşı jungle buraya ilişmeden. Biz bu lane'imizi bir itelim. Ondan sonra güzel bir şekilde oynayalım. Nunu var. Ee, bize kartopu tekerleğini sürebilir böyle. Yapıp böyle gelip bize şeyler yapabilir. Ondan dolayı lane'imizi itiyoruz. Geri dönüyoruz. Ee, bak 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 ne yapıyor? Böyle böyle yapıyor. Görüyor musunuz? Ben ne yapıyorum? Adamı kesiyorum. Gördünüz mü? İşte diyorum size. Metapick bu. Diyorsunuz ya abi Aatrox'la maç taşıyabilir miyim? Lan niye Aatrox oynuyorsunuz? Niye boşuna şey yapıyorsunuz? Lig çıkmak istiyorsanız metapickleri gençler. Aldım. Önce bunu dövdüm. Sonra diğerini dövdüm. Yani görüyor musunuz? Bu kadar basit. Yani adamı yok ettik. Onu zaten yok etmiştik. Bir de bunu yok ettik. Birazdan Ignite'ımız gelecek. Bunu yine keseriz. Yani bir de isteriz deriz ki Mert kanka gel buraya. Bunu keselim. Mert, Nunu'nun da Yone'nin de flash'ı yok. Aklında bulunsun.
Tamam.
Yani Mert'e infoları verdik. Şimdi buradan böyle devam ediyoruz. Bu kankimizi bilmem şimdi saldırmayacağız. Sebebi ise çok fazla minyon olması.
Şöyle bir tane vuralım. Tamam. Şu an lane'i çok güzel freezer. Burada manyak Mert'i durdurabiliriz. Bunu yapabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Biraz sopa yeriz şuradan. Ha, sonra bunu çekeriz. Kalkan kazanırız falan filan vesaire. Bak şu an tam gelmelik yer mesela. Şu an Mert çok güzel bir şekilde gelebilir. Hmm, hortum adam. Tam bir profesyonel gibi. Bakın minyonlar var ya. Ondan dolayı sopa yiyoruz gençler. Ve Nunu, Nunu, Nunu şerefsiz Gitisi buraya yakın oynuyormuş. Şu an bir tık sıkıntı. Çok azıcık, çok hafif. Canımız biraz az ama problem değil biliyorsunuz. Bu minyonları şimdi burada keseceğiz. Ham yapacağız. Tak. Bunları keseceğiz gençler. Base atacağız. Tiamat alacağız. Tiamat alacağız. Hem böylelikle lane'i yatacağız hem de A D kazanacağız. A D kazanacağız. Adamın kafasını koparacağız. Bana bir dive atsa keşke ya. Sonra bu adamı bir kessek. Ama artık burada base zamanı geldi. Biraz biraz abartıyoruz çünkü. Hemen E Q. Mert, Mert topa oyna.
Bot dead, bot dead.
Tamam mı?
Geliyorum. Aha.
Topa oyna. Ben şimdi base atacağım. Sonra ultiyle geleceğiz. Bu adamı keseceğiz. Tamam mı?
Alright.
Bütün minyonları da kaçırdım. Bak Mert oynayacak tamam mı gençler şimdi buraya ama çok hızlı itiyor lane'i ya. altı level da oldu. İşte bu kadar abi. Ya gördünüz mü? Ultisine sinsi bir E koydum hemen. Sonra tak. Bu kadar. Hemen şimdi base atıp geliyorum. Siz de bir like atarsanız gençler mükemmel olur. Süper olur. Şimdi bu abimiz lifesteal almış gençler. Lifesteal bir tık, bir tık, bir tık çok çok az bir tık. Sıkıntı olabilir bu adamın lifesteal'ı.
Aa. Ya şaka yaptım abi, ne sıkıntısı. Bu kadar basit. Yani. Ah be oğlum, tam ekranı aldım. Geri aldım. Adam öldü ya. Adam öldü. Hemen base'liyorum, gidiyorum. Şimdi neden Bami'nin alevini alıyoruz gençler? Direkt yardırmıyoruz Hydra'ya. Şimdi Bami'nin alevini almamızın sebebi, biz taunt attığımız zaman bu abimiz damage yiyor bir anda. Bir de taunt attığımız adamın dibine giriyoruz ya. Tak tak damage atıyoruz. Anladınız mı? O yüzden ilk de onu aldık. Oradan sonra devam edeceğiz ama. Böyle bir ward atalım. Tamam. Önce bir Hortlağın pençesi ürünümüzü aktifleştirelim. Tamam. O abimiz bizim ama şeyimizi kesecek. Ward'umuzu kesecek. Kesti de zaten. Hatta üstüne kendi şeyini yerleştirdi sonrasında. <laughs> Gördünüz mü? Tak flash koydu anında. Oh shit man. Çok iyi. Çok iyi. Bu durumda Lucian... Oh, Graves'tan mükemmel bir patlatma ultisi geldi. Ba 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 ba. Yani. Hareketlere bakın. Geri E atmaktır falan filan vesaire. Böyle şeyleri ben sevmem hiç. Delikanlı saygını duy. Bekle orada. Yani anladınız mı? Saygı önemli. Saygıya saygı. Şimdi ben mesela sen buraya gelirsen böyle ben sana dive atarım. Sen buraya gelirsen dive yersin yani. Kanundur. Güzel güzel. Şu an iyi. Bir plate daha alacağız. Sonra zombileme işlemleri devam edecek.
Ya gençler, zombileme ne demek biliyor musun? Hani sopalama diyordum ya ben bir ara, anladınız mı? Bu böyle bende böyle gitgide zaman geçtikçe böyle değişir kelimeler. Yeni değişik olur. Zombileme gelir, kafanı koparıyorum olur, anladınız mı? Böyle değişir. Siz de alışın kankilerim. Tamam, bunu alıyoruz, botumuzu alıyoruz ve gidiyoruz. Flash'ı yok bunun hala, hala.
Böyle oluyorum. Ya yok da işte.
Ama ejder, ejder var.
Aynen aynen aynen.
Ejder'e yetişemezsin aslında daha fazla ya.
Bilmiyorum ya. Tamam şu an Ejder'e gitsene Uygar çabuk.
Abi, abi işte bu ya. Abi.
Bunun tek başına zaten. Gir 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 direkt atla.
O Nunu burada lan, önümde.
Başladı. Aa gelmiş.
Başlamamış.
Ultisi var Nunu'nun galiba. Aynen. Çok iyi kışkırtma. Tamam biz başlayalım Ejder'e.
Lan hayır. Aa! Oğlum kandırıldın lan.
Oy Seraphine.
Kandırıldın ya. <laughs> Oh yeah.
Çok iyi ulti attı ha.
V P bro. Hemen topa çıkıyorum abi. İşte gençler böyle böyle bir karakter bu. Her yerde gidiyorsun, onu kesiyorsun. Toptakini kesiyorsun, onu kesmeye devam ediyorsun falan filan. Top lane'e de Yone almak da üzücü be abi. Yani karşına böyle Shen gibi bir karakter geliyor. Demir. Yani şansına küs be kanka. Ne yaparsın? Deli olursun. Anlayacağın. Emin ol sana dive atmak istiyorum. Şu attığım damage'e bakar mısınız? Mükemmel ya. Best champ ya. Yani size şöyle söyleyeyim. Bu karakter ilk meta olduğu zaman öyle cringe'li ki hala cringe. Yani ben Aatrox oynuyordum. Shen'leri yok ediyordum. Bu karaktere bir buff geldi. Abi herkesi kesiyor. Bu nasıl bir karakter böyle ya? Shen o kadar oynanmıyordu ki adamlar dedi ki ya bu karakter biraz oynansın ya dedi. Yani şimdi de oynanıyor full. Full. Yani o kadar kolay ki. Bak o kadar kolay ki. Çay içiyorum. Bu maç F F gibi, F F gibi. Hayır. Öldük be. Patladık hatta. Zed ultisine patlama. Sıkıntı yok ya. Ya umut umut. Umut vermek için yaptım. Siz biliyorsunuz ben böyle asla satışlar yapmam. Böyle arada adamlara böyle şey olsun, video bitmesin diye. Biraz daha uzun adamları dövelim diye yapıyorum. Yoksa biliyorsunuz. Yani. Bende satış olmaz.
Bunu al bana.
Sakinleş.
Bak yöne ben de baitliyorum bait.
Kankalarla sakinleş. Kanka tek kesersin, o adam çok kötü ya.
Ama karakteri kuvvetli.
Kesemiyorum.
Ama karakteri kuvvetli.
Niye basmadın?
Kanka hiç E'sini o kadar vuracağını düşünmüyordum yemin. Sen düşünüyor muydun?
Allah düşünmüyordum. Hatta alırım diyordum. Daha ultim duruyordu çünkü.
Aynen aynen öyle. Ha, halbuki halbuki ben Yone oynamasını biliyorum, sen bilmiyorsun.
Bir koydu yamuldu.
Benim hatam yani. Kusura bakma. Gerçekten çay içiyordum yani.
Evet, sıkıntı yok. <laughs> Ya şu çayı bitir artık ya.
Bitti. Son yudumu aldım. Sen de son nefesini verdin.
Ah. O üç arası. Serafin ne yaptın oğlum? Geliyorum. Geliyorum.
Sniper.
Oh!
Lan!
Abi çok şanslı ya.
Yıl attı ona da lan!
Oğlum çok şanslı ya.
Allah Allah! Geliyorum kardeşim ejderhaya. Bundan sonra ne al biliyor musun?
Hayalet dans.
Aynen hayalet dansçı al. Sonra zombilersin zaten. Profesyonel wardlama makinesi bu çocuk. Şöyle de bir ward atalım.
Şurada kesmemiz yok mu?
Gördü kanka adam seni. Oh hell. Çalamaz çalamaz, sen dert etme. Slow'un var mı?
Yok.
Ne yapıyor lan bu adam?
Ha. Yöne. O yöne yöne yöne.
Buraya gelecek.
Yone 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 yone. Hmm, efsanevi gameplay by Yone.
Oha ne kadar hızlı attı.
Efsanevi gameplay by Nunu.
Öldüm.
Mert'i kestiler.
Çok saçma bir hasar yedim ben.
Ultileyecek. Uuu.
Sakinleş.
Sakinleş. Hafızamızdan silmemiz lazım ya.
Barışçı abi bizi de gör be.
Ben diyorum ki Shen best champion'dur.
Evet şu anki metoda öyle.
Uygar kardeşim en yok mu ya?
Yok.
Allah'tan yanındaki şarkıcı ablamız iyi.
Bu ne abi?
Mert, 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 Mert.
Oo.
Mert ultiyi dojlattın ha. Ay dojladın ha.
Vallahi görmedim.
Mert. Aa, sakinleş.
Bekliyorum bekliyorum.
Kankalarla sakin. Bak slow attım odama. Ama tamam. Please help me bros. Hadi Zed'i keselim. Ya da kesmeyelim. Çok güçlüyüm. Işıklar söndü.
Biraz sakinleş.
Öldü.
Ölümün dansı alacağım şimdi.
İyi.
Yöne dikkat.
Ne konuşuyorsun lan dümbük? Ah kestik hepsini.
Nerede lan bu yine?
Bir de iyi diyor. Jungle diff mi? Oğlum ben bu adamı tek başıma kestim.
Yo. Ben oynadım.
Bak şimdi bak. Oo.
Aa. İtem almadan ölmemek lazım.
Öldü.
Abi işte, işte,
Hadi be. Ah bitti o.
işte bu champ ya. İşte bu champ. Yani. Evet kankiler işte bu böyle bir karakter. Böyle gidiyorsunuz, oynuyorsunuz, adamları kesiyorsunuz. Bak size gerçekten garanti veriyorum. Yani bir sonraki sezonda nasıl olur bilmiyorum. Şimdi yalan söylemeyeyim. Bir sonraki sezonda itemlerle falan filan nasıl olur bilmiyorum. Ama bu sezon süper bir şekilde kasılabiliyordu bu karakterle. İstiyorsanız son bir gününüz, iki gününüz kasmak istiyorsanız yok. Abi ben altından plata çıkacağım. Silver'dan altına çıkacağım falan diyorsanız alın oynayın. Gerçek söylüyorum. Bakın gel. Attı damage'e bak. Tank bu karakter abi. Bu karakter tank ama attığı damage'e bak. Yani böyle bir şey mi olur? Dediğim gibi gençler inşallah hoşunuza gitmiştir. Like atıp kanalıma abone olursanız çok iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.